Mezitli bu yıl sekizincisi düzenlenen Uluslararası Bisiklet Festivali'ne katılan sporcuları ağırlıyor.
Evet, sekizinci Uluslararası Mersin Bisiklet Festivali.
Soli Pompeiopolis Antik Kenti sahil bölümünde kurulan çadır kampta kalan seksen farklı şehirden yüz elli bisikletçi Mezitli Belediyesi'ni de ziyaret ederek Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan'la Mezitli caddelerinde bisiklet sürdü.
Evet, teşekkürler.
Başkan Tarhan'la birlikte belediye binası önünden bisikletleriyle hareket eden grup, ikinci çevre yolu boyunca bisiklet sürerek farkındalık oluşturmaya çalıştı. Esnaf ve vatandaşlar da bisikletçilere alkışlarıyla destek verdi. Bisikletçiler kentte gördükleri ilgiden, Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan'ın verdiği desteklerden dolayı teşekkürlerini ilettiler. Mersin'de bisiklet denilince ilk akla gelen ilçenin Mezitli olduğunu söyleyen Başkan Tarhan yaptığı açıklamada, halkın bisiklet kullanımını artırabilmek adına projeler geliştirdiklerini ve bisiklet kullanımını teşvik ettiklerini söyledi.
Ve özellikle Mezitli'de bisiklet konusundaki eğilim fazla, bisiklet özendiriliyor. Biz de buna katkıda bulunuyoruz. Geçtiğimiz yıl Türkiye Belediyeler Birliği tarafından da ödüle layık görüldük biz yaptığımız hizmetlerden dolayı. Ve bu yılda devam ediyoruz bu altyapı yönünde, bisiklet yolları yönünden sürekli arttırıyoruz. Ben de zaman zaman tabii içten gelerek kullanıyorum ama bir taraftan da tabii halkı özendirmek için de kullanıyoruz. Önümüzdeki günlerde yine bazı sporcularımıza e, satranç dalında.